Eşkenar dörtgen olduğu için şekilde şu iki uzunluk eşit verilmiş. Eşkenar dörtgen olduğu için bütün kenarlar eşit. Yani bu da onlara eşit. Şurası da, burası da. Bunları kullanmayacağız. Kullanmayacağımız için bunları siliyorum tekrar. Karışıklığa neden olmasın diye. Bir eşkenar dörtgende şuradan indirilen dikme, buradan indirilen dikme ile şu taraftan indirilen dikme birbirine eşittir. Eşit olmak zorunda. Eğer eşit olmasaydı alanları farklı çıkardı. Çünkü bu yükseklik çarpı şu uzunluk alanı veriyor. Mesela burası A diyelim. Şu uzunluk A olsun. Bu uzunluk da A olacak. Şu uzunluk on iki. Eğer burası on iki değil de mesela on üç olsaydı alan bu taraftan on üç A çıkardı. Bu taraftan da on iki A çıkardı. İkisinin aynı çıkması için alan aynı olduğuna göre yüksekliklerinin de aynı olması lazım. Taban uzunlukları aynı çünkü. Yani şunu söyleyebiliriz. Bunlar eşitti. Buradan dikme indirdiğimiz zaman bu da on iki olacak. İndiriyorum dikmeyi. Şöyle bu uzunluk on iki. Tabii üçgenimiz ikizkenar üçgen olduğu için ikizkenar üçgende dikme aynı zamanda kenar ortay ve açıortaydır. Yani şu tabanı ikiye böler. Bu parçalar birbirine eşit olacak. Tamamı ondu. Çiziyorum onu. Şurası beş. Bu tarafta beş. Şimdi bir dik üçgen. Şu aşağıdaki sarı üçgen. Tabii özel bir dik üçgen. Dik kenarlar beş, on iki. O zaman diğer dik kenar, pardon, hipotenüs on üç olacak. Bu taraf on üç. Tabii eşkenar dörtgen olduğuna göre bütün kenarlar on üç. Burası da on üç, bu da on üç. Şunun tamamı da on üç olacak. on üç olabilmesi için şu parça ondu. E D'ye üç kalacak. Biz D E uzunluğunu arıyorduk. Onu da üç olarak buluruz.